2025'te Avrupa'da en çok büyüyen ve büyüme potansiyeli olan trend pazar yerleri hangileri ve bu pazar yerleri özelinde senin ne tür önerilerin olabilir arkadaşlarımıza?
Yani şöyle, İngiltere özelinde OnBuy var, Allegro var, Zalando var. Tabii klasik olan işte Amazon, eBay vesaire bunların dışında söylüyoruz. Yani bununla ilgili gelen önerimiz de şu olabilir. Biz daha öncesinde de söylemiştik arkadaşlarımıza. Sadece Amazoncu, sadece eBay'ci, Walmartçı ya da işte Shopify'cı olmayın. Mümkünse yelpazeyi genişletin. Bir ve birden fazla pazar yeri ya da iş koluyla ilgilenin ki yarın öbür gün herhangi bir durumda bir pazar yerinin ya da bir iş modelinin gerilemesi, duraksaması durumunda da işleriniz durmasın. Dolayısıyla örnek veriyorum, İngiltere'de şirket kuran bir arkadaşımız Amazon'u yaparken aslında yanında OnBuy'a da bakabilir ya da Almanya'da Zalando'ya da bakabilir Amazon vesaire dışında.